Büyümeye devam ediyorlar. Ayın 6'sında çıkacaklar Allah izin verirse. Bakalım bir 8-9 günü kaldı. Bunların içinde doluluk oranına baktık. %90'ı dolu gibiydi. Kümesi haftada bir temizliyorum. Rır horozlarımızın son hali. Bak bak. Bunlar adama saldırmıyor. Cümleten selamun aleyküm. 23 Aralık Pazartesi. Uzun bir aradan sonra ilk videomuz olacak. Bayağıdır video atmıyordum. Biraz işlerimiz vardı. Şimdi ne yapıyoruz? Kümesimize geldik. Şöyle etrafta göstereyim. Her yer çamur. Geçen bir kar yağmıştı. Şimdi bir şey yok. Sadece çamur var. Biraz da don varmış. O da şu an kurumuş. Şey olmuş yani, çözülmüş. Bu süre zarfında ne yaptık en son videodan sonra? Arabamızı yaptırdık. Şöyle göstereyim. Motorunu yaptırdık arabanın. 100 bin lira paramız gitti oraya. Normalde o paraya evin temelini atacaktık. Yapacak bir şey yok. Şimdi ev yerimizi düzelttirdik. Bunun etrafına kalıplar çakılacak. Sonra demiri, betonu yapılacak. Bununla ilgili videolarda devam edeceğiz. Evle ilgili. Muhtemelen önümüzdeki ay başlayacağız. Başka ne yaptık? Vallahi hatırlamıyorum ki, bir sürü bir şey yaptık. Kamyonumuzu çekme belgeli yaptık. Kamyon işimiz fazla olmadığı için yıllık 100 bin lira masrafı vardı. O yüzden çekme belgeli yaptık. Video çekiyor değil mi? Hı, çekiyor. Ondan sonra işe girdim. Kepçe operatörü olarak çalışıyorum. Başka ne yaptık? Ha, şuraya taş duvar örmeye başladık. Alo. Bir aradı ama bir daha arar. Şu aşağıya taş duvar örmeye başlıyoruz. Buradaki toprağı tutsun diye. Şimdi bunu yapıyorduk ama yağmur yağınca taş toplayamadık. Burada 2-3 motor romu araba var. Şey araba diyorum, taş var.
Burayı yükselteceğiz. 1 metre yüksekliğinde yapacağız. Şu toprağı tutsun, kaymasın. Tavukçuluk nasıl gidiyor? Şu an ne kar ne zarar. Bundan önceki 2 ay zarardı. Yani 40-50 bin lira zararımız var tavukçuluktan. Son 4-5 ayda, 4 ayda diyeyim. Şimdi diyeceksiniz yumurta fiyatları yükseldi, niye zarar ediyorsun? Yumurtlamıyorlar, yemiyorlar. Yani günde 3 koli alacağım ama şu an bir koli anca alıyorum. Şimdi kümes temizleyeceğim. Bayağı pislendi buralar. Ben burayı temizleyeyim. Kamerayı da şuraya sabitleyeyim. Kümesi haftada bir temizliyorum. Altına talaş seriyorum hala. Bitlendi falan diyorlar. Herhangi bir şey yok öyle. Talaştan bitlenmez arkadaşlar. Yeme çok zam geldi. Yumurtaya da güzel zam geldi. Şu an yumurtlasalar güzel para kazanır. İşte onu da sabırla bekliyoruz.
Geçen hafta aşılarını yaptım. İkili karma aşısını bulamadım. Tekli yaptım. Aşılar ithal olduğu için gelmiyormuş. Niye biz üretmiyorsak? Altı üstü bir tavuk aşısı. Yani bir muadili dur. Muadili bulunur aslında. Üretilir. Tavukların altı olabildiğince kuru olmalı. Bu da doldu. Onu da dökelim.
Evet, kümesimizin son hali. Ben kapaklarını da kapatacağım. İçerinin kokusu da değişti. Havası da değişti. İnşallah verimi arttırırsınız kızlar. Burayı da böyle kazdırdık da. Bakalım. Artık kredi kartımdan mı çekeriz? Başka bir şey mi yaparız bilmiyorum. Temeli atmam lazım benim. Ocak ayı, Şubat ayı içerisinde temel işi bitmiş olması lazım ki Mart, Nisan gibi pimslerini örerim, duvarlarını örerim. Ondan sonra çatısı kalır. Çatıyı da yaptıktan sonra ince işçilik başlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır hayır hayır, çıkma yok. Şimdilik durun, sonra çıkartacağım. Sırayla. Şimdi bunlar damızlıklarımız. İnşallah bunlardan yavru alıyoruz. Makineye koyduk. Bir tane var. Şurada biraz var. Şunları birazdan koyacağım. Şimdi koymayacağım. Bu kızlarımız. Yemi suyu var mı? Var. Suyumuz var mı? Suyumuz yok. Zaten fazla da içmemişler. Bunu suyunu doldururuz. Şimdi sepet getirelim. Yumurtalarını toplayalım. Rır horozlarımızın son hali. Hop. Bunlar adama saldırmıyor. Ha, yere yumurtlamışlar. Bismillah. Şöyle araya gireyim. Kamerayı kafama takacağım. Kümese. Kümes. Hadi bu taraftan git hadi. Manyak nasıl bağırıyor. Kümes. Kümes.
Kümese. Kümes. Hadi kız. Yürü. Gelir o şimdi. Kümes. Ya sen nereye gidiyorsun ya? Ha, buraya da tuvalet yaptım. Daha inşaat aşamasında. Kapısı falan alınacak. Su bağlantısı yapılacak. Hadi geç kızlar. Hadi eve. Şuralarda var mı ki? Kümes. Kümes. Kümese. Haydi kızlar haydi. Tam zamanı şimdi. Tamam. Şimdi yumurtlayın. Yumurta lazım. Para kazanamıyorsun. Oh. Şöyle bir dolaşayım da. Etrafta bazen kalıyor. Geçen kalmış. Dışarıda Allah'tan tilki falan yememiş.
Evet. Civcivlerimiz şu an yumurtada büyümeye devam ediyorlar. Ayın 6'sında çıkacaklar Allah izin verirse. Bakalım bir 8-9 günü kaldı. Bunların içinde doluluk oranına baktık. %90'ı dolu gibiydi. İnşallah Allah'tan bir şey çıkmazsa güzel çıkım olacak diye düşünüyorum. Yani şu anlık nasip. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.